Öbür ustam da ince ince kağıt gibi döner kesiyor. Bunlara Allah hayırlı etsin diyelim arkadaşlar. İkramlarımız var, gelirsiniz. Burası Vatan Caddesi canlı yayın abi. Evet. Bir şey demek istiyorum abi müşterilerimize.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Ben bir tane daha.
Evet, Çorumluyuz, Çorumluyuz. Kazma kürekten sorumluyuz. Evelallah. Buralıyım kanka. Evet, hoş geldin, merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba. Sağ olun, sağ olun. Çorumlu, Çorumlu. Evet, hoş geldiniz, merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizler için, bugün sizler için hizmet vermekten gurur duyarız. Evet arkadaşlar, Saray Döner, ızgara köfte, her şey alo paket, alo paket, alo paket. Açılışa